Merhabalar. Bu videoda sizinle Buybox nasıl kazanılır? Amazon hangi parametrelere göre Buybox'ı kimin alacağını seçer? Buybox'ı birden fazla kişi alabilir mi? Gibi soruları cevaplandıracağız. Buybox'ın önemini bir önceki videomuzda zaten konuşmuştuk. Peki, Buybox nasıl kazanılır? Buybox'a sahip olabilmek için dikkat edilmesi gereken birkaç kural vardır. Bunlardan ilki ürününüzün FBA olarak mı yoksa FBM olarak mı satıldığıdır. FBA yani Fulfillment by Amazon, stoğunuzu Amazon deposuna depolayıp sipariş geldiği zaman Amazon tarafından hazırlanıp kargolandığı, FBM yani Fulfillment by Merchant ise stoğunuzu kendinizin ya da anlaştığınız bir deponun sipariş üzerine ürünü hazırlayıp kargolamasıdır. Şu an ekranda görebileceğiniz üzere Buybox'ta yazan Sold by ve Ships from farklı verilere sahip. Bu da bizim ürünün FBA türüyle satış yapan bir satıcı tarafından satıldığını göstermektedir. Yani Sold by kısmında yazan firma ile Ships from kısmında yazan firma farklı olduğu zaman bu bize ürünün Amazon tarafından kargolanıp başka bir satıcı tarafından satıldığını, yani Amazon deposuna gönderildiğini göstermektedir. Amazon her zaman Buybox'ı öncelikli olarak FBA satıcısına verir. Yani bir ürünü iki kişi satıyorsa ve bu satıcılardan birisi FBA, diğeri de FBM satıcısıysa o listenin Buybox'ı FBA satıcısına ait olacaktır. Ekranda da görebileceğiniz üzere burada 7.39 dolardan satan bir firma var. Royal Mets diye. Bu listeye baktığımızda hem Sold by hem Ships from gözüktüğü için bu bir FBM satıcıdır ve bu FBM satıcıyı FBA satıcıya kaybetmiştir listeyi diyebiliriz. Peki ya iki satıcı da FBA veya iki satıcı da FBM ise Buybox kime gidecek? Eğer iki satıcının satış tipi aynı ise Amazon satıcıların fiyatlarını kontrol eder ve düşük fiyatlı satıcıya Buybox özelliğini verir. Amazon bunun kötü niyetli kullanılmaması için listedeki satıcıların fiyatlarından çok fazla aşağıya fiyat girenlere öncelikli olarak uyarır ve sonrasında bu işlem düzeltilmezse bu listeyi satması engellenir.
Peki diyelim fiyatlar da eşit. Hem iki tarafta FBA ya da FBM hem de fiyatları eşit. Bu sefer Buybox kim alacak? Bu durumda Amazon satıcıların önceki performanslarını hesaba dahil eder ve daha çok olumlu yorum alan satıcıya Buybox önceliğini verir. Eğer satıcılar arasındaki bütün parametreler birbirleriyle rekabet edebilecek seviyedeyse Amazon Buybox'ı dönüşümlü olarak satıcılar arasında verir. Bu noktada parametreleri biraz daha iyi olan satıcı daha aktif saatlerde Buybox'a sahip olur. Yani her şey eşitse ya da her şey aynıysa Amazon en son olarak sadece satıcıların birbirlerine oranla feedbacklerini inceler. Feedback'i fazla olan satıcı, bu ürünün kendi ratingiyle karıştırılmasın. Satıcının feedbackinden bahsediyorum. Feedback'i farklı olan satıcı her zaman Buybox'ı alır.